Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi yeni bir mod geldi. Dedim ki bir onu oynayalım bakalım. Herkesin bildiği gibi zaten. Yeni mod geldi. İlk oraya yetişen kazanır abi. Ölmemeye çalışacağız. Bu arkadaşlar öldü abi. Dedik ki yeni bir mod geldiyse biz de bir video çekelim. Uzun zamandan beri de video atmıyoruz abi sonuçta. Bu arada kusura bakmayın arkadaşlar, uzun zamandan beri video atamıyorum. Bazı durumlar oldu. Bir yeni bir şey falan geçtik arkadaşlar. Cihaza geçtik. Abi şuradan bir geçelim. Ölmedi. Aha bu çocuk öldü. Yeni mod geldi abi, zaten biliyorsunuz hepiniz. Aha geçtik, tamam abi. Arkadaşlar bu arada uzun zamandan beri video atmadığım için abi. Uzun zamandan beri video atmadığım için bu video için arkadaşlar ID'sini bırakan 3 kişiye araba atacağız, haberiniz olsun. Herkes ID'sini bıraksın abi. Videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 500 takipçiye az kaldı. Bizi bir 500 takipçi yapın ya, size zahmet. Nimon TV'de yayınlarımız devam ediyor arkadaşlar şu anda. Nimon TV yayınlarına da hepinizi bekliyoruz. Hepiniz seviliyorsunuz canlar. Şimdi ikinci tura geçtik galiba. Buraya bir şey bırakabiliyoruz mu? Bırakabiliyoruz. Niye atma çocuk işte. Oğlum git ya. Bırak. Koş abi, koş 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 koş. Onun sesini bir açalım abi. Dön arkana. Koş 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 koş. Önündeki çocuk öldü. Aa ben nasıl öldüm lan? Abi haksızlık bu. Haksızlık abi. Ya başkasını da izliyoruz. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi ID'sini bırakan 3 kişiye araba atıyoruz abi. Haberiniz olsun. Uzun zamandan beri de video çekmiyoruz arkadaşlar bildiğiniz gibi. Bu videomuzu da bir like atarsanız, bir abone olursanız kanalımıza çok seviniriz.
O adam ölmüş anasını satayım. Arkadaşlar bu arada yeni ismim yani HPNZ ismini değiştirdim. Yeni isme geçtim arkadaşlar. Benim ekibe, benim klanıma gelmek isteyen arkadaşlarımız varsa ID'sini bıraksın abi, klana geleceğim diye yazsın. Abi yeni sezon gelecek bildiğiniz gibi. Rank kasacağız. Fatih'e kasacağız abi. Nimo'da da yayında olacağız. Oğlum bunlar ne yapıyor lan? Siz ne yapıyorsunuz kardeş? Benle birlikte rank kasacak 3 kişiye Royal Pass vereceğim. Haberiniz olsun abi. İyi oynayan, KD'si 2'nin üstünde olan kişilere. Oğlum onlar niye gelmedi lan? Ne oluyor? Güzel ve eğlenceli bir mod gelmiş arkadaşlar. Öldüm ben. Ya abi böyle bir şey olabilir mi ya? Ben çıkıyorum ya. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Videomuz buraya kadardı. Hepiniz seviliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkes ID'sini bıraksın arkadaşlar. Araba atıyoruz. 3 kişiye. Hadi bakayım.